Dua, çağırmak, davet etmek. Şimdi bunları bir gönlümüze alalım. Çağırdık, davet ettik. İsteme hali, talepkar olma hali. İbn Arabi Hazretleri söz ediyor. Ben kopyala yapıştır yapıyorum şu an sizlere. Ve diyor ki yakarmak. Yakarmak deyince acı anlıyoruz galiba, değil mi? Arabesk bir laf gibi geliyor değil mi? Yakarmak. Oysa ki en hoş halimizde bile yaptığımız şeyin adı yakarmak. En mutlu olduğumuz halde bile Allah'ım sana şükürler olsun şu an o kadar çok iyi hissediyorum ki dediğiniz şeyin adı yakarmak. Yak. Biraz kelime oyunu yapalım mı? Yak, temizle, arındır. Ve beni öyle bir hale getir ki istet. Hazreti Mevlana'dan kopya çektim burada da bu arada. Kendi şeyim değil, benzetmem değil. Peki başka bir taraftan girelim. Arzulamak. Duadan söz ediyorum hala. Neyi arzulamak acaba? Davet ettiğimizi mi? Ya. Misafir olarak çağırdığımızı mı? Onu arzuluyoruz. Bakın dua, dille yapılan duanın faziletine dair, hikmetine dair İbn Arabi Hazretleri bize bir şey söylüyor. Sır söylüyor şu an. Bir buluşma, Hira mağarasında bir görüşme, sevenle sevdiğinin bir olma hali, aşıkla maşuğun birleştiği, yek vücut olduğu, vahdetle kesretin birleştiği yer dua etmek. Çoklukla, kesret çokluk demek, vahdet teklik demek. Yani şu, şu yok, bu var. Ya da şu yok, bu var. Bakın bir. Bir olma hali. Bir soru sizlere sorayım. Naçizane birazcık düşünün. Olmayanı mı istiyoruz, görmediğimizi mi talep ediyoruz? Tekrar söylüyorum. Olmayanı mı istiyoruz, yoksa onu görmüyor muyuz? Yani daha sadeleştirmiş oldum. Bu alem bir yokluk alemi. Var dediğiniz her şey yok aslında. Siz var dediğiniz için var. Duada da Ya Rabbi bunu bana nasip eyle, şunun olmasını istiyorum dediğiniz her şey aslında var. Olanı davet ediyorsunuz hayatınıza, diyor İbn Arabi.
Bir gün birden kalbinize bir şey istemek geliyor ya, sebepsiz yere. Bakın onlara çok dikkat edin. Hepimizin hayatında bu söz konusu. Sebepsiz yere bir şey istemek gelir. Dua ederken birden yanınızdaki biri için dua edersiniz tık diye. Ya da birden dersiniz ki bir arabam olsun ya. Hiç arabaya dair fikriniz yoktur. Gelecek olanın sinyali görünmeyen alem sandığımız aslında hakikat aleminde zaten vardır. İbn Arabi diyor ki var dediğin her şey aslında yoktur. Yok dediğin aslında her şey vardır. Çok kafamız karıştı değil mi? Mutmaine'nin geçen haftaki bölümüne döndü. Beyinler error. Şaka şaka. Görmediğimiz bir şeyi istemiyoruz şüphesiz. Talep ettiğimiz her şey kaderimizin saati ve zamanı geldiğinde, o vakit geldiğinde bizim istememizle, bakın isteme fiiliyle olan bir şeydir o. Elimizi açtığımızda aslında etmemiz gereken veya ettiğimiz o duada geçen bir cümle aslında bizim kader döngümüzde talep saatimize denk gelir. İbn Arabi diyor ki dua ettin, bunu zikirde de kullanıyor. Zikirde bunu bastıra bastıra kendileri, hani mecazi manada bastıra bastıra diyorum, ısrarla söylüyorlar. Duada da diyorlar ki dua eden kulun karşısına Hak Teala oturur. Söyle ne talep ediyorsun benden der. Balığa sormuşlar geçen seferde de demiştim, küçük balık büyük balığın yanına gelmiş. Denizden söz ediyorlar. Bu deniz ne ola ki nerede diye. Hak Teala tam karşımıza oturdu falan diyoruz ya. Biz küçük balığız, suyun içindeyiz ve farkında değiliz hala mevzunun. Şah damarından yakınlık demek orada içeride olmak demek. O zaman şöyle anlayalım dua bahsini de. Biraz daha anlaşılır bir şekilde inşallah anlatmaya çalışacağım ama maalesef bazı şeyler bir lugatta gitmek durumunda. Sizlerin de biraz gayreti benim için çok kıymetli. Talep ettiğiniz her an, dilinizle ikrar ettiğiniz her an, kulağınızla duyduğunuz her an söylediğiniz her şeyi bilin ki sizden isteyen, istemenizde isteyen, talep etmenizde isteyen, etten kemikten bedeninizi bir tarafa çıkarın, kendisinden kendisidir. Beşer olarak siz sadece rolünüzü, kulluğunuzu yerine getirirsiniz. Ve gelecek olan da sizin nasibinizdir bu dünyalık ve ahiretlik.
O yüzden işitmek, dil ile ifade etmek çok önemlidir. Şüphesiz Allah kalplerdekini bilir. Haşa aksini söyleyenle işimiz yok. Yani o anlamda değil. Biz biliyoruz. Buradaki bütün kardeşlerimiz, arkadaşlarımızın hepsi biliyorlar ki kalplerimizden geçen her nefesin, her kelimenin Allah tarafından bilindiğini. Hatta ve hatta çok tatlı bir söz vardır. Büyüklerim söylemişti. <laughs> Kendini kandırdığını zannedersin ama kendin bile kendine inanmazsın. <laughs> Yalan söylerken insan kendisine bile inanmaz ya. O yüzden işiterek, ifade ederek, dile dökerek, talep etmek, yakarmak, yalvarmak değil. Öyle diyorlar ya, yalvararak iste. Allah buna izin vermez. Yakarış arabesk bir hal değildir. En coşkulu anda bile yakararak istersiniz zaten. O kalbinizde böyle bir şey kıpırdamadan istediğinizde bilin ki o dua bir süre sonra olmayacak. Ertelenir o. Ama kalbiniz pır pır. Cümleyle kalpteki hissiyat bir arada. İstek, arzu, o bedenin yaydığı enerji bir arada. O kadar yoğun hissediyorsunuz ki Allah o duayı kabul etmemek için haya duyar, edep duyar. Her yerimde hissettim. Gönlümde bile hissettim. Değil mi? Bütün bedenimde hissettim. O yüzden büyükler şöyle der. Bize için, bu bizler için hani bir şey olsun, tüy olsun diye. Allah'ım senin Allah'lığına sığınarak istiyorum senden. <laughs> Bakın öyle bir formül bulmuşlar ki o duayı pek reddedilmiyor. <laughs> Çok reddedilmiyor. Formül çok basit. Senin ilahlığından talep ediyorum. Çağırdık. Teveccüh buyurdu, geldi. Ya Rabbi dedik. O da bize dedi ki, Ya Rabbi dediğimiz kelimelerin tam karşılığında. Biz ağzımızı açıp ifade ederken, Ya Rabbi derken, söyle kulum dedi. Aynı anda. O yüzden kulağınızın duyması önemli. Sizin kulağınız Ya Rabbi olarak girmiyor içeriye. Söyle kulum diye giriyor içeriye.
Bütün sesler ona ait çünkü. Size derviş hikayesi anlatmıştım, hatırlar mısınız? Derviş Allah'a çok zikrediyormuş. Şeytan girmiş hayaline. Sen sürekli Allah, Allah, Allah diyorsun. Bir gün o sana seslendi mi diye. Derviş zikri kesmiş, mescitte uyuyakalmış. Rüyasında Hak Teala şöyle seslenmiş. Ey kulum, senin bana Allah demen, benim sana söyle kulum dememdir. Şimdi anladık mı efendim? İşitme, talep etme, kelimeye dökme ne demekmiş? Ben şimdi şöyle diyorum. Hepiniz şimdi şahit olun. Allah'ım dedim. Bakın kulağım duydu, siz duydunuz. Bütün DNA kodlarımdan bütün vücuduma bir titreşim, ben hissetsem de hissetmesem de yayıldı. Allah da bana ve sizlere şöyle dedi. Evet söyle kulum. Aynısı sizler için de geçerli. Efendim Allah bana söyle kulum demediği için, duymadığım için ben nasıl inanayım? Allah demeyi kes o zaman. Kes, kapat ağzını. Kapat çeneni yani. Çünkü tek bir ses var. Allah dediğinde söyle kulum diyor sana. O yüzden isimleriyle, sıfatlarıyla istemini talep ediyor ya senden. Rızka ihtiyacım var. El Razzak diyorsun. Rızık lazım değil mi? Kulum diyor. Şafi, ya Şafi. Şifaya ihtiyacım var değil mi? Bakın talep ediyoruz. Şifa gelecek sana diyor. Acık seni biraz daha fazla hasta edelim, bir temizleyelim diyor ilk önce. Bir arın diyor. Gelecek ama diyor. Çünkü güven, teslimiyet. Ya. Çağırdık, seslendik. Sesimizi fısıl fısıl da olsa biz kendimiz duyduk. Yani şunu kastediyorum. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Bakın ben duyuyorum şu an sesimi. Böyle gösterişe gerek yok. Allah'ım bana her şeyi ver, kullarına ver, mahalledekileri de ver. Var ya böyle abiler hani böyle cafcaflı cufcuflu. Onun sadece sesini başka biri duyuyor. Ben size söyleyeyim. O da buraya sizin hiç gönlünüze o tozu kondurmayayım yani. Mütevazi, tevazu olarak isteyeceğim. <laughs> Çünkü o zaman diyor ki ha güzel. Diğer dersten biz hayalin derinlikleri, amak hayalde şöyle bir cümle söylemiştim. Yine arkasındayım. Edep ibadetten evladır. Yani üstündür. İlk önce edep. İlla edep, illa edep. Edepli olana ibadet yakışır. Edepsize yakışmaz.
Ama ibadet eden edepli hale gelir, o ayrı. Siz bu cümleyi düşünün yani. Tekrar toparlayalım. Sizin gönüllerinizi ve zihinlerinizi biliyorum. Ben çok karıştırıyorum. Arı kovanına sürekli çomak sokan adam ilan ediliyorum tarafınızdan ama ne yapayım yani. Seviyorsunuz diye düşünüyorum yine de beni, çat pat da olsa burada. Çağırdık, talep ettik, seslendik, seni arzuluyorum dedik. Aslında dua ederken seninle konuşuyorum ya Rabbi dedik. Ama müşkülüm de var. Verdiğin bu bedende arızi durumlar söz konusu. Hastalıklar var. Veyahut maddi sıkıntılar var. Ve bana emanet ettiğin bir aile var. Beni nefsime mahcup etme. Ne oldu şimdi? Kul olduk. Rabbimizden, ilahımızdan bir talepte bulunduk. <laughs> Ama şuna benzemesin. Hani dervişin biri Allah'ım bana sabır ver ama çabuk ver demiş. Allah'ım dua ettim çabuk olsun demeyin. O değil. Güven bana diyor. Teslim ol bana. Bir bırak şöyle diyor bana. Bak istedin diyor, gayret ettin diyor, çabaladın ama diyor bana bir güven. Bakın dua etmek var bizde. Çabalamak var, güvenmek yok, teslim olmak yok. Eksiğimizi söylüyorum. İbn Arabi Hazretleri buyuruyor ki, Hazreti Mevlana buyuruyor ki ve Peygamber Aleyhisselam çeşitli hadislerinde adeta mührü vurucasına söylüyor ki teslim olursan teskin olursun. Yani rahata erersin, huzura erersin.